Dayı doğru söylüyor. Ekonomi çok güzel. iPhone on birim var. Her şeyim var. iki bin dolarlık saatimi de takmışım. Mükemmel. Ekonomi çok güzel. Değil mi dayıcım? Yarın olsa gene, gene vereceğiz oyumuzu.
Herkesin
Değil mi dayıcım?
sen o, ben memnunum hayatımdan.
Dayı hepsi hikaye. Bak benim kuzenim Hollanda'da yaşıyor. Tamam mı? Adam buraya gelmiş. altı kişi gittik McDonald's'a yemek yemeye. Adam karttan paraya çekiyor. altı kişi yirmi euro para verdi. yirmi euro mu sadece diyor. Aynı böyle. E dedik euro olmuş on beş milyon. Adamlar geliyor burada. Krallar gibi de yaşıyor. Ekmek olmuş üç lira. altı kişiyim ben evde. Ekmeğe sadece otuz beş lira para veriyorum. Ya ekmek ya, kuru ekmek, yakında ekmek yiyemeyeceğiz. dört milyar maaş alıyor adam. Elektrik faturası olmuş yüzde yüz yirmi yedi zam gelmiş. Ev kirası gibi elektrik faturası geliyor. iki artı bir.
Hazreti Hazreti Yusuf'un aleyhisselam kralın rüyasını görüyor.
Abi şu dini bak, dini siyasete alet etmeyin.
Diyor ki bak yine din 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 değil.
Abi milleti dinden soğutmayın ya.
Bak yine yedi yıl kıtlık, yedi yıl bolluk.
Ben on altı yaşındayım, bir yıl bolluk görmedim ya, ben anlamadım ki. Allah aşkına elli yaşında adamsın, ne zaman bolluk gördün ya?
Ben Allah'tan bak Hazreti
Diyorsunuz ki biz tüp sırası bekliyorduk, yağ sırası bekliyorduk. Allah şükür benim durumum iyi. Ama ülkede yüzde beşinin durumu iyiyse yüzde doksan beşi kan alıyor abi. Yumurtanın kolisi olmuş elli milyon ya. Bak ne demişler? Ben kırk tane alimi yendim, bir tane cahili yenemedim diye. Sen bu adamları topla, tamam mı? Koyuna anlat anlarlar, bunca adama anlat anlamazlar abi.
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas. Kamyon tır çeker Kangal Sivas. Atlanta trap arabesk var biraz. Spotify, YouTube, bonservis al. Turn.